Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Oscar Çöller'in yeni bölümünü yüklüyorum. İyi seyirler. Tuğba Sunar. <clears throat> Oscar çöllerde koruyucu Rocco. Hmm, harika bir süper kahraman çizgi romanı. Hmm, ben de süper kahraman olabilirim. Ben de iyilik kurtarmak koruyayım bakalım. Aha, gidelim. Bas gaza. Mannekin. Kaç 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 kaç. Gel buraya. Daha hızlı olmam gerek. Oscar. Koş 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 koş. Ah! Yakalayacağım hadi. Ah! Evet, bu sefer kaptım. Ay! Ah! Başım! Ah! Hah, hah, Rocco geliyor. Öbür taklidi yapmam gerek. Ne? Olamaz. Ne yaptım ben böyle? Ah, ne yaptım ben? Oscar'ı öldürdüm. Ne yapacağım ben? Hayır. Ha? Aa, doğru. Süper kahramanlar her zaman iyileri iyileştirirdi. Ama söyleyeceğim şimdi. Ha? Rocco ile geliyor. Bir taklidi yapmam gerek. E. Hmm. Şimdi onu iyileştireceğim. Elektrik şoku. Ah! Hmm, kalp sesi gelmiyor. Belki kalp masajı yapmalıyım. Yapayım bari. Ah! Oy! Ah! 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 Party! Pop bak! Poppy! Hadi gidelim. Huzur olmalıyız. Aa! Nefes alamıyorum. <laughs> Hemen kurtardım seni. Ya bırak beni. İmdat! Ay! Hmm, bu sefer rahat bırak Archie. Süper değil. Rocco koru beni. Hı? Merhaba. Saldırın. Hmm, gidin buradan. Kaçın. Artık kurtardığım için teşekkürler. Aa, o benim kahramanım. Ha, kapıyı gitme zamanı. Ha? İmdat. Ha, gel buraya. Hmm. Hemen, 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 hemen kahraman olma vakti geldi. Gücümü gösterme zamanı. Hepsine en güçlü kuvvetimi göstereceğim. Aa! Uh! İşte bakın. Koçun. Ah! Aa, bayıldı. Ha, kimse yok. Çabuk bana. Ne tamam.
Yakaladım. Ay, neler oluyor? Vay. Kaçamazsın ben Oscar hemen. Yakalar seni. Olamaz. Sıkıldı arkadaşım. Bunu bilirim. Al sana. Olamaz. Ay. Ha? Bayanlar niye gelmiyor? Merak etme Oscar. Ben varken güvendesin. Kaçın. Ah. Ya sana yumurta. Aa, çok teşekkür ederim. Bak bu yaptığını hayatım boyunca unutmayacağım. Rica ederim. Ha? Yumurta saldırısı. Aa, aa, çok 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 Aa, başım. Rakibi etkisiz hale getirildi. Ee, bu büyüme zamanı. Aa, Korkancı oldu. Kıyımız da var. Ne koyacağım? Vurmam. Hmm, şimdi sen. Süper değil. Hmm, şimdi sen. Hey. Şimdi sen. Kim yaptı onu? Merak etme Oscar, ben yanındayım. Sen hemen al. Evet. Benim yerime al. Şimdi işiniz bitti. Aa, çok kötü bir kokuydu. Nefes alamıyorum. Hadi Oscar, ben cipsi alırım. Teşekkür ederim Rocco. Kaykaydan fazla dayanmayacak. Güle güle. Hey, bunu bunu geri ver. Merak etme Oscar, ben seni korurum. Yaşasın. Ah, ah, ah. Bittim. Bir, bir, bir düşmanla mücadele edecek daha gücüm kalmadı. Bunu çıkarayım en iyisi. Ah, ah. Evet evet budur. Şöyle o benim. <laughs> Çok komik. Evet buz. Bunu bunu almaya sabır edin. Kaç, hemen arabaya getir. Tamam. Hadi beni, beni bekleyin. Eyvah gel koydular, kaç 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 kaç. Ha, gel buraya. Dön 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 dön. Ah, ürperdim. Yok hocam, koru beni. Uhu. Ah, şimdi son gücümle onları parçalayayım da görsünler bakalım. Ah, ha, hadi lan. Hadi. Şimdi olacağım ona. Ah, hayır Rocco. Ah, ah bayılmış. Ah, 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 hemen ha, bana yapmıştı. Hadi. Nerede? Ha bayıldı. Şimdi büyük fırsat. Gidelim. Ah, öldü galiba. O kadar yardım alamazsın Oscar. Olamaz. Ay. Ay. Ah. Kaç kaç kaç. E, bunu da almalıyım. Hı, gel buraya. Ah. Ah. Ha? Ha. Bu bir bak var. Yeni Oscar kovalıyorlar. Olamaz. Gel buraya, kaçma. Yakalayın. Evet, şimdi size göstereceğim. Hı? Kaçın. Kaçın. Hemen söylerim.
Evet, kurtulduk. Ha! Artık kahraman olmayacağım Oscar. Kendi başımın çaresine bak. Hayır. Aa, aa, kendi başıma çaresine nasıl bakacağım? Aa, bunu hemen yiyeyim şurada. Aa, ama gizli de. Burada bir şey yok, o burada bir yerlerde olmalı. Nerede? Ha? Şimdi işim bitti. Olmaz. Kaç. Hadi gel. Vay. Gel buraya. Vay oh oh. Ay başım. Oh. Mega robot köpek etkinleştirildi. Ne? Hı? Hop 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 hop. Çok komik. Al bakalım. Ha? Elmas sardı. Kocan! Aa, robot köpek beni korudu. Çok teşekkür ederim. Rica ederim görevim. Ah, güle güle arkadaşlar. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi de size Charlie Brown, Charlie Brown'dan kalan bir şey göstereceğim. Ama videolu. Aungh, Aungh komple ışığı yapacağım. İyi seyirler. Az sonra. Onun taklidini yapacağım. Birkaç dakika bekleyin. Charlie Brown Aungh Compilation. Hey! Oh! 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 Ugh! Ah! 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 I'm a tears for a girl! Ah! Ah!
Ugh! Ugh!
Ugh! Oh! Oh! Ugh! Ugh!
Charlie Brown is in love.
Oh!
And oh!
Ah!
Spelling bee.
Big ah!
Ah!
Ugh! Ugh!
Ugh! Go to the store and buy one. Ah!
Ugh! R! R! Ah!
Ah, good grief! Ah!
Ugh!
Ah!
Ugh! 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 Ding dong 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 dong. Ah!
Kick it. Arg! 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 Arg!
Arg! Arg!
You blockhead! You missed it, Charlie!
Ah! Arg! Ah! Ah! Arg! Arg!
You're out!
Arg!
Well, we lost the first game of the season again. I shouldn't let it bother me, but it does. We always seem to lose the first game of the season and the last game of the season.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim ziline basmayı unutmayın. Eğer bunu sevdiyseniz yorumlara yazın. Hoşça kalın.